Iniesta, Iniesta, Iniesta hareketli. Iniesta'dan Neymar'a, Neymar, Neymar, plase, Neymar! Neymar, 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 Neymar! Barcelona golü Neymar'da buldu. Iniesta bir anda hareketlendirdi. Neymar golü yaptı. Beklentiler çok büyüktü. Hem ondan hem Gareth Bale'den ilk on birde gören futbol severler heyecanlanmıştı. Şimdi Messi ceza sahasında, Messi dışarı, Messi! Ronaldo bu kez sol taç çizgisinde topla buluştu. Ronaldo çekti topu, orta pozisyonu, orta harika ama gol yok. Iniesta girdi topun dibine, Neymar orada. Neymar topla buluştu. Neymar vurdu, kalecinin üzerine vurdu ama Iniesta. Busquets iki kişinin arasında. Şimdi Iniesta üç kişinin arasında topu kaybetti. Modric yuvarladı. Beraberlik şansı, Ronaldo vurdu, kaleci çıkardı. Güzel pas. Penaltı olabilir mi? Mayenko oyna diyor. Mayenko oyna diyor. Ronaldo çıldırdı adeta. Mascherano'nun arkadan müdahalesi. Ronaldo penaltı bekledi. Mayenko devam dedi. Benzema döndü. Benzema vurdu. Direkte patladı. İnanılmaz bir şut. İnanılmaz bir füze Karim Benzema. De de tehlikeli anlar vardı. Neymar yuvarladı Alexis'e. Alexis birebir pozisyon. Alexis aşırdı. Alexis! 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 Tarihe geçer bu gol. Klasikolar tarihine geçer bu gol.
Bir bacak arası Ronaldo'ya. Dani Alves. Dani Alves vurdu, kaleciden dönüyor, açısı dar, çevirmedi Xavi'ye. Nefis pas. Khedira kaleciye nişanladı. Khedira. Kaptırmamalıyız. Lig ne bu maçla kazanılacak ne kaybedilecek dedi. Jese gole gidiyor. Jese vurdu gol. Vurdu gol. Ronaldo getirdi, Jese attı. İki buçuk dakika daha var. Şimdi Messi. Sol ayağını aldı. Geçti. Messi ceza sahasında. Messi. Alves. Ayak koyan Modric. O da her şeyini verdi sahaya. Barcelona iki bir önde Real Madrid karşısında. Puan farkını ezeli rakibiyle altıya çıkarmak üzere Barcelona. Ve son düdük geldi. Mayenko maçı bitirdi. Barcelona sezonun ilk El Clasico'sunda sahadan iki bir galip ayrıldı.